Merhaba arkadaşlar. KYK burs başvuruları ne zaman olacak? KYK burs başvuruları ile alakalı yine tüm ayrıntıları aktaracağız. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. KYK burs başvuruları başladı mı? 2022-23 KYK burs başvuruları Gençlik ve Spor Bakanlığı resmi internet sitesinde duyurulacak. Geçtiğimiz sene Kasım ayında yapılan KYK burs başvuruları için henüz tarih netleşmedi. Ama şunu söyleyelim, Kasım ayı içerisinde başvurular başlayacak, onu söyleyelim. Çünkü geçen sene de Kasım ayı itibariyle olmuştu. Yine bu sene de Kasım ayı itibariyle başvuruların başlayacağını söyleyebiliriz. Net bir tarih ve açıklama geldi mi? Hayır, net bir tarih netleşmedi. Yani bir açıklama yok. Ama dediğimiz gibi Kasım ayı içerisinde başvurular başlayacak ve sizler de Kasım ayı içerisinde başvuruların başlamasıyla inşallah başvurularınızı yapacaksınız ve inşallah burs veya kredi sizlere çıkacaktır. Umuyoruz sizlerin işine yarayacak bir durumla karşı karşıya kalırsınız. Zaten şunu söyleyelim, takip etmeyi unutmayınız. Takip eden arkadaşlarımız hemen haberdar olacak. Burs başvuruları başladı mı, başlamadı mı? Bu konuyla alakalı tüm ayrıntıları sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Ve daha birçok konuyu sizlere değineceğiz. Bu sene KYK burs başvuruları ne kadar? Tabii ki Ocak ayı itibariyle zamlanacağını söyleyelim. Yani Ocak ayı itibariyle muhtemelen KYK burs ücretleri de zamlanacaktır. Onu belirtelim. Bununla alakalı da zaten açıklama gelecektir. Kanalımızda da duyururuz. O yüzden tüm gelişmelerden haberdar olmak için üniversite öğrencileri ve lise öğrencileri, ortaokul fark etmez, bu öğrencilerime aktaracağız. Görüşmek üzere. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.